Herkese merhabalar. K T N Bilişim olaraktan arkadaşlar, bugün sizlere farklı bir video çekmek istedim. Bugünkü video konumuz arkadaşlar, göstergedeki küçük bilgi ekranındaki işaretler ve anlamları. Şimdi ben hepsini bilmiyorum arkadaşlar. Yani şans eseri denk geldi, hemen bir video çekmek istedim. Yanlışım varsa düzeltirsiniz. Ee, sizlere dilim döndükçe bilgilendirme yapacağım. Şimdi arkadaşlar, bu göstergede, bu görmüş olduğunuz küçük buradaki göstergede aracınızla ilgili gövde kontrolüyle ya da motorunuzla ilgili ikazlar yanabilmekte. Bu ikazlar arkadaşlar, bunlara dikkat etmelisiniz. Neden derseniz, çünkü bu birebir arızanızı belirtir ve o anki arızanıza göre de müdahale etmek durumundasınız. Yani bu sizin sürüşünüzü tehlikeye sokabilecek arızalar gösterir. Lafı uzatmadan Opcom yardımıyla arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Opcom'umuz burada. Test menüsüne gireceğiz ve göstergedeki bölümleri test edeceğiz. Cihazı olan arkadaşlar için hemen gösterge menüsüne giriyorsunuz. Buradan Output test diyorsunuz ve buradan sembol, gördüğünüz gibi hemen sembol display test dedik arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi sembol ekranını izleyelim beraber. Şimdi görmüş olduğunuz ilk arızamız arkadaşlar, bu gördüğünüz arıza, birinci arıza. Aracınızdaki lamba tesisatında bir C A N hattı ile ilgili bir iletişim kurmadığı için bu arıza lambanız yanmış olabilir. Ampulleriniz sağlam olabilir ama C A N hattı ile ilgili bir geri dönüş almadığı için de yanabilir. Ee, orijinal ampul kullanmaya dikkat ediniz arkadaşlar. Uzatmadan geçeceğim. İkinci arkadaşımız e, bu e, bagajınız açık olduğuna dair bir işarettir. Üçüncüye geçelim arkadaşlar. Bu da far ayar motorunuzun çalışmadığını gösteren bir işaret. Diğerine geçelim arkadaşlar. Direksiyonunuzla ilgili bir sıkıntı olduğunu, direksiyonunuzun yağ kontrolünü yapmanızı gerektiren bir uyarıdır. Arkadaşlar bu arızayı aldığınızda mutlaka mutlaka yüzde seksen yüzde doksan E S P işaretini de alırsınız. Ee, bazen e, kablo tesisatı hatalarından verebiliyor pompadaki ama e, yüzde seksen yüzde doksan E S P hattında, yani e, C A N hattında, öyle diyeyim, E S P hattı değil de özür dilerim, C A N hattı ile ilgili bir sıkıntı olduğunda da bu arızayı verebiliyor. Direksiyonunuzda eğer sertleşme varsa mutlaka e, direksiyon pompanızı kontrol ettirin arkadaşlar. E, şase kablolarını kontrol ettirin. Hatta size şu şekilde söyleyeyim, direksiyon e, pompasının kablosu ön radyatörün altından gidiyor arkadaşlar, bilginize.
Diğer arızamız arkadaşlar, e, motoru servise götürün arızası. En yakın servise çekmenizi gerektiğini e, belirten bir arıza. Yani aracınızla ilgili, motoruyla ilgili e, yola devam etmemenizi gerektiren bir arızanın olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bir sonraki arızamız arkadaşlar, az önce de belirttiğim gibi yani sürüş güvenliğinizi tehlikeye açacak, atacak e, bir durum olduğunda bu arızalar yanar demiştim. Bu da kapılarınızdan e, bir tanesinin açık olduğunu, e, bunu kapatmanızı gerektiğini uyaran bir işaret. Az önceki bagaj işareti gibi. Bir sonrakimiz arkadaşlar park sensörlerinizin çalışmadığını, park sensörüne güvenerekten gittiğinizde, eğer giderseniz, hani ile ön mesela Elegance benim aracım, Elegance'da ön ve arkada var. E, kaza yapabileceğinizi, araba, aracınızı vurabileceğinizi belirtiyor. Park sensörleriniz arızalı, bunun kontrolünü yapmanız gerektiğini bildiriyor. Bir sonraki arızamız arkadaşlar, e, motor elektrik tesisatında bir sıkıntı olduğunda ya da aracınızın e, immobilizer sistemi okumadığında bu arızayı görürsünüz arkadaşlar. E, yani immobilizer sistemimiz çalışmıyor, motorunuz ateşleme almaz. Ee, eğer bu tür yolda bu tür arızalarla karşılaşırsanız eğer arkadaşlar, eksi kutubunu sökün arkadaşlar. Aracınızı şöyle bir yarım saat bekletin. Sistem kendini bir yenilesin. İmmobilizeri bazen okumuyor. Bu tür durumlarda da yakabiliyor, bilginize. Bir sonraki arkadaşlar arızamız e, aracınızda e, lastik basınç sensörlerinde, yani T P M S diye geçen sensörlerde e, basınç sisteminizde bir arıza olduğunu gösteriyor. Yani lastik basınç sensörünüzdeki arızanızdan dolayı aracınızı sağa sola çekebilir. Lastiklerinizi kontrol etmenizi söyleyen bir uyarı. Bir sonraki hemen e, geçelim arkadaşlar. Bu da e, yağ seviyenizin e, kritik durumda olduğunu, yani yağ seviyenizin az olduğunu, e, yağ bakımını, aracınızın yağ kontrolünü yapmanızı gerektiren e, bir uyarı. Yani hani yağ değişimini diyeyim ben size özellikle. Hani yağ değişiminizde anahtar işareti var. Yağ değişiminizin zaman geldiğini e, bildiren bir arıza kodu. Arkadaşlar bu e, arıza, yani bunu yolda karşılaşabilirsiniz. Yağ seviyeniz düşük olduğunda, yağınızdaki sıcaklık e, yüksek olduğunda ya da yağ seviye sensörünüz arkadaşlar çalışmadığında bu arızayla karşılaşabilirsiniz. Mutlaka ve mutlaka düz bir zeminde en kötü e, yani e, üç sefer aracınızın yağını mutlaka onar dakika arayla kontrol edin bu arızayı aldığınızda arkadaşlar. Ayrıca üstteki yağ doldurma kapağını açın ve aracınızı çalıştırın. Eğer yukarıda yağ görmezseniz aracınızı istop edin. Çekici yardımıyla direktmen servise gidin arkadaşlar. Yağ pompanızda da arıza olabilir. Bu arızayı verebilir ya da farklı arızalardan kaynaklanabilir.
Şimdi görmüş olduğunuz bu arkadaşlar airbag işareti. Airbag'lerinizden bir alt tarafta var, bir üst tarafta. Bu e, airbag işareti yandığınızda airbag'lerinizin patlamayacağını e, bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. E, airbag işareti bilginize. Bu görmüş olduğunuz işaret arkadaşlar balatalarınızın bitmeye yakın olduğunu ya da bittiğini e, e, belirten bir e, işarettir. Eğer hani diyelim ki aracınızda e, bir badala düştünüz, ayrıyeten bazen gidiyor bazen gidiyorsa e, bu tür arızalarda da sensör arızası olabiliyor ya da sensörlerde kopukluk olabiliyor. Bu nedenle de yanabiliyor. Sensör kablolarınızı ve balatalarınızı kontrol ettirmeniz gerekiyor. Ön ve arkada balata sistemleri bulunmakta arkadaşlar. Balata sensörleri. Bu da e, yağ aracınızın otuz bin bakıma, yani yağ, yağdanlık var ama onu çok dikkate almayın arkadaşlar. otuz bin bakımını yaptırmanız gerektiğini, çünkü normalde serviste hani on biz on binde falan yaptırıyoruz ama yani servis kitapçıklarında e, periyodik bakımları otuz binde e, yapılıyor. Hani bunun yağı nasıl otuz bin kullanıyorlar inan ki ben de bilmiyorum. Hani normalde e, kitapçıkta on bin yazıyor ama bu otuz bin niçin koymuşlar bilmiyorum. Yani e, genelleme olaraktan hani bakım zaman aralığınızı geldiğini gösteriyor arkadaşlar. Evet, bir sonraki arızamız arkadaşlar. Bu ne arızasıydı? Vallahi unuttum ama arkadaşlar. Bu da e, el freni miydi? Ya bunu unuttum arkadaşlar. Yani inanın hatırlamıyorum. Ya bildiğim bir arıza ama neydi unuttum ya. Gerçekten unuttum arkadaşlar. Yorum kısmına yazarsınız bunu. Diğer arkadaşlar da e, hatırlar. Yani bildiğim arıza da unuttum. Yani e, aklıma gelmiyor. Evet arkadaşlar, bu da amortisör arızası. Elegance araçların e, bazı serilerinde elektronik e, amortisörler var. E, amortisörlerden biriniz patladığında bu devreye girebiliyor. E, bu sapma sensörüyle falan birkaç muhabbeti var ama bunlara ben girmeyeceğim. Yani bu da e, amortisör gördüğünüz gibi hemen. Bu arızayı alan arkadaşlar varsa yorum kısmına bekliyorum arkadaşlar. Yani e, belki Türkiye'de beş tane araç vardır ya da yokturdur E, bu arızayı alabilecek. Bu full donanımlı araçlarda oluyor arkadaşlar bu arıza. Hani diğer araçlarda olmuyor. Ee, şimdi Opcom cihazında şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şimdi e, buradaki bu cihaz bir nokta otuz dokuz sürüm. O yüzden hani e, özelliklere falan her şeye ben girebiliyorum. Eğer sizin aracınızda girmiyorsa hani e, çok da e, kurcalamayın arkadaşlar. Sisteme arıza, arıza verebilirsiniz. Bu da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar display test diyoruz. Mesela start, e, hemen şuradan, pardon. Şöyle bakın arkadaşlar. Ekranınızı bu şekilde göstergedeki tüm her şeyi test edebiliyoruz. Buradan bekledik. Ee, Next dedim. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada görmüş olduğunuz bir sürü sensör var. Bu sensörlerin tamamını test edebiliyorum. Mesela ben bunu Türkçeden de açardım. Mesela örnek olaraktan şimdi kilometre arızası, yani hız sensörü hız olaraktan arızası alan arkadaşlar izleyin bakın arkadaşlar. Şu şekilde hemen göstergeyi izleyin. Devir saatini izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devir saatini e, düşürtüp kaldırabiliyorum. Şimdi arkadaşlar bazı arkadaşlar diyecek ki göstergeme, gösterge selamlama açabiliyoruz mu? Hemen direkt ben bunu söyleyecekler arkadaşlar. Gösterge selamlamayı açabilmemiz için yazılım olaraktan göstergeyi söküp tam şurada bakın arkadaşlar, şu yirminin altında EPROM var. EPROM'una yazılım atmanız durumunda e, aracınızın göstergesindeki selamlamayı yapabiliyorsunuz. Astra H'ların bir serisinde, J'lerin bir serisinde bir bölümü var. Onu kopyalıyorlar. İçine selamlama oluyor. Ama değer mi? Değmez arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi hemen diğerlerini hızlıca e, geçelim. Mesela bu da diyor ki bakın arkadaşlar izleyin. Depo e, benzin göstergesini izleyin arkadaşlar. Hemen full yaptım. Hemen buradan hani bunların e, mantığı ne arkadaşlar? Eğer göstergelerinizde şüpheleniyorsanız buradan testini yapabiliyorsunuz. Mesela örnek veriyorum. T, e, bracket diyor. Hemen bakın kontrol edelim. Yani zaten yanıyor. E, geri dedik. Mesela ne? E S P. Gördüğünüz gibi E S P'yi yaktım. E S P'yi söndürdüm. Ya burada birçok test yapabiliyorsunuz. Buradan blok ölçümlerini e, yapabiliyorsunuz. Aracın kilometresini görerekten e, kontrol edebiliyorsunuz. Mesela bakın benim iki yüz elli iki bin, iki yüz elli iki bin. Yani buradan da oynanıp oynanmadığına bakıyorlar ama arkadaşlar e, şunu da söyleyeyim sizlere. E, son olaraktan da geçeceğim. Hani ben e, bir video çekmek istedim ama bazı arkadaşlar da ben cihaz satıyorum. Sattım arkadaşlar da hani e, kilometre bilgilerine girdiğimde e, hani ister istemez bu, bu bölüme de giriyoruz. Bu bölüme girdiğimde şuradaki e, kilometre ile motordaki kilometrenin uyuşmayan arkadaşlar çıkabiliyor. Şimdi arkadaşlar bu tür durumlarla karşılaştığınızda şunu unutmayın arkadaşlar. Vectra, özellikle Vectra araçlarda E Q arızası alabiliyoruz. Yani beyin arızası alabiliyoruz. Beyin arızası aldığımızda arkadaşlar, yani şunu belirtmek istiyorum. Yani şuna tıkladığınızda buradaki yazan kilometre ile buradaki yazan kilometre bazen tutmayabiliyor.
Bunu eğer e, denk gelirseniz aracınız da olabilir. Üzülen arkadaşlar oluyor. Hatta bir arkadaşım bir tanesi aracını verme durumuna gelmişti. Yani yeni araç almıştı. Arıza lambalar yanıyordu. E, biz görüştük. Dedim ki ya aracın motor beyni değişmiştir. E, motor beyni değiştiğinde de motorun yani eski E C U'daki kilometre bilgisini değiştirmemişlerdir. Üzerinde duruyordur diye. E, velhasıl adamla görüşmüş. Adam direktmen söyledi. Ben daha önceden E C U değiştim. Aracımla hiç oynanmadı. Ben ikinci sahibiyim. Birinci sahibi de izliyordur arkadaşlar. Yorum yapabilir belki. Birinci sahibi de bizim akrabamız. İkinci sahibi de benim. Kesinlikle kilometreyle oynanma olmadı bu araçta. Sadece E C U'muz bozuldu. E C U'yu değiştik. Bu şekilde de bir durumla karşılaşılabiliyor arkadaşlar. Sizler için e, bir video çekmek istedim. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Kanalıma abone değilseniz abone olaraktan e, lütfen destek olun arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Umarım sizler için faydalı olmuştur.